Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Trafik Güvenliği 4. Sınıf 2. Dönem 1. Yazılı Soruları. Gördüğünüz gibi yeni ve güncel bir yazılı arkadaşlar. Trafik dersini yanılmıyorsam bu evet 15. sınavımız, 14 tanesi var. Gidin videolar kısmında 14'ünü çözün, gelin bunu da çözün ve 100 alın. Doğru yanlış sorularımızla başlayalım sevgili gençler. Karayolları üzerinde yayaların, araçların ve hayvanların hal ve hareketlerine trafik denir diyor. Doğru mu bu arkadaşlar? Elbette ki doğru, trafik denir. 2. Trafikte en önemli unsur taşıttır diyor. Hayır arkadaşlar, en önemli unsur insandır trafikte. Yani buna yanlış diyoruz. 3. Karayolu kenarında duran taşıtların önünden, arkasından, arasından karşıya geçilmemelidir diyor. Elbette ki arkadaşlar geçilmemelidir. Geçildiği anda kazaya uğrayabiliriz, kazaya neden olabiliriz. 4. Karayollarından karşıya geçmek için alt geçitler, üst geçitler, ışıklı trafik işaret cihazlarının olduğu güvenli geçiş yerleri tercih edilmelidir. Doğru mu bu? Elbette ki arkadaşlar bu da doğru. Hemen 5.'ye geçelim. Ben çok sevdim bu yazılıyı arkadaşlar. Çok harika ve renkli göreceksiniz aşağılarda da. Çok yeni hazırlandığı için rengarenk güzel bir sınav. 5. Trafik kazalarının oluş sebepleri arasında en önemli payı araç kusurları alır diyor. Hayır arkadaşlar, en önemli payı yine yukarıda da olduğu gibi insanların kurallara uymaması, yani insandır yine, araçlar değil. Özür diliyorum, yanlış. Araçlardır diyor ama hayır, araçlar değil, insanlardır arkadaşlar. Yanlış olacak. İnsandır en önemli unsur, kurallara uymayan insanlar. 6. Tercih edilecek ulaşım türü ve aracı belirlerken iklim koşulları da dikkate alınmalıdır. Evet arkadaşlar, kışın tercih ederken mesela yolculuğa çıkacaksanız elbette ki uçak tercih edilmelidir. Uçaklar değil mi? Daha rahat gidilebilir. Mesela kışın yollar kapalı olabilir. Onun için aracın ulaşım türü ve aracı belirlerken iklim koşulları kesinlikle dikkate alınmalıdır. Mesela motosikletle gidemezsiniz. Yazın üstü açık klimasız bir araçla gidemezsiniz. Çok sıcak olabilir. 7. Geçiş hakkı kurallarına uyulması trafik güvenliğinin sağlanmasına katkı sağlar. Kesinlikle herkes kendi geçiş hakkına uyarsa arkadaşlar trafikte güvenlik daha üst seviyede olacaktır. 8. Trafikte geçiş üstünlüğü olan araçlar ambulans, itfaiye, polis araçlarıdır. Doğru mu arkadaşlar? Evet, bunlar da doğru. 9. Trafik polis trafiğin denetlenmesini sağlar. Trafiğin denetlenmesini ve trafiğin de düzeni sağlar değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde düzeni ve denetimi sağlar. Doğru sevgili gençler. Yolcu gemilerin sevk ve idare eden kişilere pilot denir. Ne diyor? Yolcu gemilerini. Hayır arkadaşlar, pilot değil, ne denirdi? Kaptan denir değil mi sevgili gençler? Yanlış. 11. Bayağı da doğru yanlış sorumuz varmış arkadaşlar ya. Trafik kazaları sadece kazazedeyi değil, yakınlarını ve tüm toplumu olumsuz etkiler. Doğru mu bu? Elbette ki topluma zarar verir, yakınlara ve huzuru bozar. 12. Trafik kazalarının sebep olduğu maddi kayıplar önlenirse ülke gelişmesine katkı sağlar mı arkadaşlar? Trafik kazalarının sebep olduğu maddi kayıplar çok fazladır arkadaşlar. Bu da ülke ekonomisine zarar verir. Yani doğru, ülke ekonomisine katkı sağlar önlenirse. 13. Trafik kazaları çevre kirliliğine neden olmaz. Tam tersine arkadaşlar, neden olur? Çevreyi çok kirletir. Yanlış. Trafik güvenliğinin sağlanması için trafik eğitimine ve denetimine gerek vardır. Evet, trafik güvenliği için gerçekten eğitim her alanda olduğu için eğitim burada da çok önemlidir arkadaşlar. Bu trafiğin güvenliğini sağlar eğitim ve denetim. 15. ve sonuncu sanırım doğru yanlış sorumuz. Yeterli miktarda yol yapılması trafik kazalarının azalmasına katkı sağlar mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, katkı sağlar. Yollar fazla geniş ve şeritleri yeterli olursa trafik kazaları da elbette ki az olacaktır. Doğru. Evet, doğru yanlış sorularımız nihayet bitti. Burada ne varmış? Eşleştirme yapınız diyor. Yapalım arkadaşlar eşleştirmeyi. En başta okul geçidi diyor. Buralarda okul geçidi göremiyorum. Alalım şunu şöyle. Okul geçidi bakalım nerede var? Hala yok. Okul geçidi. Aa, şurası işte gördüğünüz gibi. Okul geçidi arkadaşlar. Getirip hemen yaptık. Motorsuz taşıt diyor. Gördüğünüz gibi motorsuz taşıt nedir? Bisiklet. Alt geçit diyor. Şurada alt geçit var. Gördüğünüz gibi alt geçit şurası. Toplu taşıma aracı. Otobüsler toplu taşıma aracıdır bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şuraya geldik. Evet, buradaki eşleştirme bitti. Trafik polisi hangisi? Evet, Ceren de gösteriyor. Trafik polisi şu. Geçelim. Trafikte nezaket. Evet, yaşlı bir teyze geçiyor. Şu, araç sürücüsü gelmiş. Yaya geçidinin üzerinde durmuş ki zaten durması gerekiyor. Geçiş hakkı yayanındır yaya geçişine. Nezaketen duruyor ve üstüne yürümüyor. Emniyet kemeri şöyle gördüğünüz gibi emniyet kemeri şurada takılmış. Tehlikeli yolculuk, evet, yük araçlarının üstüne ve üstü açık olan kasaların üstünde yolculuk etmek kesinlikle tehlikeli ve yasaktır arkadaşlar. Evet, bu eşleştirmeyi de şöyle gördüğünüz gibi bitirdik. Bir daha gösterelim eşleştirmeyi. Nezaket, trafik polisi ya okul geçidi. Okul geçidi. Motorsuz taşıt.
Gördüğünüz gibi trafik polisi. Bu da toplu taşıma aracı. Burası da alt geçit gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alt geçit. Evet, eşleştirme sorumuz da bitti. Gerçekten çok güzel bir sınav kağıdı. Ben çok beğendim arkadaşlar. Rengarenk, insanı hiç sıkmıyor. Burada ne diyor? Gruplarını tamamlayınız. Boşluk doldurma sorusuymuş arkadaşlar. Ne varmış? Toplu taşıma, aceleci, kurallar, olumsuz, herkes, nezaket, uyarı, trafik kazaları. Bakalım. Farklı bir renk alalım arkadaşlar. Farklı bir renk alalım ki rahat görünsün. Trafik yoğunluğunun azalması için nokta nokta araçları tercih edilmelidir. Hangi araçlar? Toplu taşıma tabii ki arkadaşlar, değil mi? Toplu taşıma araçları tercih edilmelidir. 2. Yolculuk yapan araçlara zarar verilmesi ülke ekonomisini olumsuz etkiler. Hangisi var? Evet, olumsuz varmış. Yolculuk yaptığımız araçlara zarar verirsen ülke ekonomisinin de elbette ki olumsuz bir etkisi olacaktır. Taşıtlara binerken ve taşıtlardan inerken uyulması gereken neler vardır arkadaşlar? Kurallar. Kurallar vardır. Ön kapıdan binilir, arkadan inilir ve araç durmadan, tam durmadan kesinlikle ne yapılmaz? Araçtan inilmez ve binilmez araca. 4. Trafik kazalarına neden olmamak için dikkatsiz ve ne davranmamak gerekir? Dikkatsiz, olumsuz, aceleci, dikkatsiz ve aceleci davranmamak gerekir arkadaşlar. Aceleci davranmamak gerekir. Olumsuz hava koşulları da trafik kazalarına sebep olabilir. Evet, çok önemli. Mesela sis, aşırı yağış, kaygan yol, karlı yol değil mi? Trafik kazalarına neden olabilir. Kazalarına sebep olabilir. 6. Taşıtlar duruyor olsa bile taşıtlara asılmak ve nokta nokta tehlikeli bir davranıştır. Taşıtlara asılmak ve tutunmak değil mi? Evet, tutunmak. Araç duruyor olsa bile yanında durduğunuz bir araca asılmak ya da tutunmak kesinlikle çok çok tehlikelidir arkadaşlar. Araca tutunduğunuz anda eğer araç hareket ederse sizi kesinlikle sürükleyip düşürecektir. Bir sonraki sorumuz, trafik kurallarına uymayan kişiler ne kuralları çerçevesinde uyarılmalıdır? Nezaket değil mi arkadaşlar? Nezaket kurallar çerçevesinde uyarılmalıdır. 8. Trafik kurallarına uymadığı için başkası tarafından uyarılan kişi uyarıyı dikkate almalıdır.
Uyarıyı dikkate almalıdır. Çünkü uyaran kişi boşuna uyarmıyordur. Evet sevgili gençler, derslerinizi çalışıyorsunuz, ödevlerinizi yapıyorsunuz değil mi? Ödevleri yapmayan çocuklar geç saatlere ya da haftanın son günü pazar akşamına bırakırsa büyük sorunlar çıkar. Onun için yazılılarınızı önceden çalışın ve ödevlerinizi lütfen yapınız. Evet, şimdi 9. sorumuzu yapıyoruz. Trafik kazaları ekonomik ve sosyal sorunlara sebep olur mu arkadaşlar? Var mı sosyal sorunlara? Bakalım sorunlara. Evet varmış şurada gördüğünüz gibi. Sosyal, gerçekten büyük sosyal sorunu, mesela özürlü kalan bir sürü insan gerçekten ülke ekonomisine ve toplum huzurunu olumsuz etkiler. Trafik kazalarının ekonomik sosyal sorunlara sebep olur. 10. Trafik kazalarının önlenebilmesi için toplumda nokta nokta görev düşmektedir. Toplumda kime görev düşmektedir arkadaşlar? Tabii ki herkese görev düşmektedir. Evet, boşluk doldurma sorularımız da bitti. Geçelim, ne varmış? Test soruları. Evet, test sorularımız 3 şıklıymış yalnız arkadaşlar. Önemli değil. Önemli olan bilgilerimizdir. Hemen başlayalım. Aşağıdaki trafik işaret levhalarının anlamları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar, üçgen şeklinde olanlar uyarı, kare dikdörtgen şeklinde olanlar bilgilendirme, daire yani yuvarlak olanlar da yasaklama, yasaklayıcı ya da kısıtlayıcı levhalardır. Bakalım. Uyarı, bilgi, yasak. Uyarı, bilgi, yasak. Direkt A seçeneğiymiş. Hiç bizi uğraştırmadı. Teşekkür ediyoruz öğretmenimize. A seçeneğine koymuş doğruyu. 2. Bisiklet, kaykay, scooter, paten, kızak gibi oyun araçları nerelerde kullanılmalıdır? Tabii ki trafiğe kapalı yerler, trafiğin yoğun olmadığı yerlerde, mahallede bulunan sokaklarda, trafiğe kapalı oyun alanları. Evet, doğru cevap nedir? Trafiğe kapalı oyun alanları A seçeneğine düşebilirsiniz. Trafiğin yoğun olmadığı yerlerde de trafik vardır demektir. Kesinlikle orada da kullanılmamalıdır. Bir sonraki sorumuz, ulaşım türü ve araçları tercih edilirken hangisini dikkat edilmez? Ulaşımın güvenli olmasına tabii ki edilir arkadaşlar. Ulaşım süresinin kısa olmasına tabii ki edilir. Ulaşım aracının rengi, hayır, rengin ulaşımda tercihle herhangi bir alakası yok. Kırmızıyla gitsek ne olur, siyahla gitsek ne olur? Fark etmez. 7. Bisiklet, kaykay, scooter, paten gibi araçları kullanırken hangi güvenlik önlemleri alınmalıdır? Kask, dizlik ve dirseklik takmak. Evet, bu doğru. Şapka hayır. Mont giymek, kaşkol hayır. Doğru cevap A seçeneği.
Bir sonraki 8. Aşağıdakilerden hangisine trafikte sorumlu, saygılı, sabırlı olmanın örneği olabilir? Hangisi? Arkadaşlar bu arada son sorumuza gelmişiz, haberimiz yok. Kanalımıza lütfen abone olun, videolarımızı beğenin ki, yorum da yazın ki yeni yazılı sorularını sizler için yayınlamaya, videoya hale geliştirmeye devam edelim. Emeklerimizin karşılığını aldığımız sürece biz de sizlere bol bol soru çözmeye devam edeceğiz. Son soru, karayolunda yaşlı bir insanın karşıdan geçmesine yardımcı olmak. Hangisi trafikte sorumlu, saygılı, sabırlı olmanın örneğidir? Karayolunda yaşlı bir insanın karşıya geçmesine yardımcı olmak, okul servis emniyet kemeri takmak, karayolundan karşıya koşarak geçmek. Tabii ki karayolunda yaşlı bir insanın karşıya geçmesine yardımcı olmak. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet sevgili gençler, sınavımız burada son buldu. Bir sonraki sınavda buluşuncaya kadar sizlere başarılar diliyoruz. Hoşça kalın, başarıyla ve bizimle kalın.